Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ve hemen arkadaşlar ben kazış işlemlerine geçiyorum arkadaşlar. 11'e kadar geldim. Bir önceki videoda gördünüz zaten ne kadar geldiğimi. Epey bir kazmam gerekiyor. Bu arada redstone yine bulduk. Şöyle kömür de bulmuşuz. Aa. Arkadaşlar ben şu anda maden girişimine girmeyeceğim. Sadece elmasa odaklandım. Sadece elmasa odaklandım. Bu arada o madenden de uzaklaştım. Sıkıntı yok artık. Kötü yaratık sesleri gelmeyecek. Şöyle aydınlatalım. Şunları aydınlatalım full. Epey bir geldik. Ve meşale yine bitti. Artık benim epey bir meşale ihtiyacım var. Full önümü kazıyorum ben. Full önümü kazacağım. Orada şunları biraz aydınlatalım bir. Şu redstone'ları almayacağım. Kömürler çıktı, onları da almayacağım. Buradan zaten bizim madenlere doğru çıkıyoruz ve evet. Sonunda elmas, hem de bir sürü bir sürü elmas. Bir tane daha çıktı. İşte bu kadar. Epey elmasımız var. Sandığımda benim 2 tane elmasım var. Bu elmaslar güzel oldu. Şu aydınlatmayı yapalım. Bu arada bu kazma da kırılacak. Epey hızlı kırılıyor. Ve artık elmas kazmanın yapma vakti geldi. Bu arada şunlara mı geldik? Nefret ediyorum şunlardan ya. Yok arkadaşlar, yok. Bakalım kazma kırılasıya kadar devam edelim arkadaşlar. Yalnız çok güzel olmadı mı? Hiçbirini almayacağım arkadaşlar bunların. Daha sonra alırım. Nasıl olsa bu seri devam ediyor, bitmiyor. Epey uzun bir seri olacak. Hadi bir elmas daha. Hadi bir elmas daha. Değil mi arkadaşlar? Burada kaç tane elmas bulduğumuzu ben merak ettim. Bakalım. 6 tane bulmuşuz elmas. Süper. Elmas epey fazla bulduk. 8 elmasımız var toplamda. 8 elmas aslında bir sürü şey yapılır. Elmas kılıç, kazma.
Bu arada bir ara epey bir meşale yapacağım ben. Bir sürü kömür bulduk. Hepsini alacağım. Bu arada bunları da almak zorundayım. Önüme çıktılar. Hadi bir elmas be. Arkadaşlar epey iyi oldu bu video. Kırılacak kazma, kırılacak. Daha elmas çıkmadı. Bu kazma arkadaşlar çok kötüymüş. Diyeyim size. Hemen kırıldı. Bir daha yapacağım aslında ben. Çıkmadı. Çıkmıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu süreden sonra çıkacağını sanmam. Kazma kırılıyor. Elmas çıkarsa çok üzülürüm şu bu saatten sonra artık kazmam kırılacak. Bu arada kırıldı aynen. Epey yol gelmişiz. Geri gidelim. Bu arada şurada da mı redstone gördüm. Aydınlatalım ki şu redstone'larımızı kaybetmeyelim. Hepsini alacağım bunların ben daha sonra. Elmas buradan bir yerden çıkmıştı aynen. Şu çıkmıştı. Şöyle bir aydınlatayım. Ki burada redstone olduğunu anlayalım. Evet. Yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Videoyu da yukarıda bitirelim. Buralarda buralarda zaten ben redstone buldum hatırlıyorum. Yaratık sesi çıkmaya başlar birazdan. Yukarı çıkıyorum ya. Evet arkadaşlar, depolama alanı. Bu arada şöyle diyebilirim ki acıkmışız. Hemen balığımızı yiyelim. Evet, ilerleyelim. Altın elmayı da sandıktan buldum. İnşallah hava kararmamıştır. Bir dakika. Demire ihtiyaç, kaç demirimiz var bizim? 5 demirimiz var. 6 elmasımız var. Güzel. Kömürümüz de epey var. Kararmışsa çok üzüleceğim.
Kararmış. Boş verin arkadaşlar. Crafting table yapsam mı ki acaba? Bir sürü de taş birikmiş. Tahtamız az işte. Sonra bir crafting table yapsak aslında. Bir tane lazım arkadaşlar. Ben yaptım. Şu aşağıya inelim biz. Bir yere kurulalım. Yani bir yerlerde duralım. Bir maden yeri açalım kendimize. Aşağı kadar iniyorum ben. Şöyle koyuyorum. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Bir tane yapmak lazım çubuk aslında. Epey gerekli. Elmas eşyalar yapmayacağım. Bir tane taş kazma yapacağım. Hatta bir tane daha yapacağım. Abo. İskelet. Bu korkuttu beni. Oo. Oo, aşağı inelim. Şu iskelete bakın arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Hiç uğraşmayacağım ama benim asıl yerim burası işte ya. Aslında buradan bir crafting table, oraya ulaştık. Güzel. Şimdi benim kalkana için demir gerekiyor. Üzerimde de benim demirler yok. Bir ocak güzel olurdu. Bir ocak güzel olurdu. Şurada kömürlerimizle şu demirlerimizi bir pişirmem gerekiyor benim. Meşaleyi arttırırız daha sonra. Bu arada oyunun sesini kısacağım. Şu yaratık sesleri beni sinir etti çünkü. Demirlerimiz olmaya başladı. Arkadaşlar bir dakika. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Böyle bitirmek istemiyordum ama burada kurulmaya devam edeceğiz.